Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. O zaman hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, şu anda M Haber'e hoş geldiniz. M Haber'de bir gün bir iş adamı canavar üretiyor. Canavarları Melonistan'a doğru sarmak üzere. Şu anda biz kaktüsler melonlara destek olmaya geldik. Pumpkinler de gelecek. Öyle olacak. Yani hiç kimse evlerinden çıkmasın. Biz sorunu çözeceğiz. Ne canavarı ya? Canavar ne alakayım ben şimdi? Allah Allah. Neyse kapatayım şu televizyonu ya. Heh. Birazcık oturayım da şöyle. Ay, ay. Çok yoruldum zaten ya. Allah. Sandalyeyi de düşürdük. Neyse. Şurada yatayım da biraz uyuyayım ya. Şurada oturayım. Zaten çok da uykum var. Evim de yok. Ah, lan. Akşam mı oldu ya? Ne uyumuşum ya? Allah Allah. Allah ne uyumuşum. Kalkayım bari. Lan. Evet arkadaşlar, şu anda canavarlar gelmek üzere. Yağmur yağıyor şu anda. Olamaz, geliyorlar. Lan orada ne oluyor? Orada birisi var. Allah Allah, o kim? Aa, nereye kaçıyorsun sen ha?
Evet.
Hayır, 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 durun. Lütfen. Aa, aa, aa. Lan orada ne oluyor? Şuna bak. Canavar kadını tuttu, şuna bak. Ay, bırak beni, bırak beni. Hayır, hayır, bırak. Bırak beni. <laughs> Benden kaçabileceğini mi zannediyordun ha? Hayır, bırak beni. Hayır, bırak. Hayır, kafamı bırak. Hayır, hayır. Aa. Şimdi şunu şöyle atalım. <laughs> Bu kamerada kim izliyor ha? Şimdi ben bu kamerayı kırayım da aklınız başına gelsin. Hemen şöyle kırdım. Evet. <laughs> Olamaz. Olamaz. Saklanmam lazım. Şu masanın altına girsem. Hemen şöyle gireyim. Ay, ay, ay. Şöyle mi girsem acaba? Dur dur, giriyorum ben. Girmem lazım. Tamam. Girdim. Dur şimdi. Saklanmam lazım. Acaba bu evin içinde ne varmış? Şöyle, şöyle açayım da. Şöyle çıkartayım şu tuğlayı. Tamam. Acaba burada kimler var?
Olamaz, görme beni lütfen. Hayır, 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 hayır. Acaba nerede? <laughs> Şu masayı kaldırayım. Hayır, olamaz. Olamaz, kaçmam lazım. Hayır. Ay, ah, kafamı vurdum. Hemen gitmem lazım. Hayır. Nereye kaçacağını zannediyorsun ha? Geliyorum şimdi oraya. <laughs> Geliyorum. Kaçmam lazım. Kaçmam lazım. Geliyor. Hayır. Hemen arkadaşımın evine doğru gideyim. Kaçmam lazım. Hemen, hemen uçmam lazım. Şuradan yüzeyim de. Hop. Uçma. Yüzmem lazım. Ne uçması ya? Karşıda bir gemi var. O canavar neydi ya? Çok büyüktü ya. Burası. Şuradan tırmanayım. Allah. Allah. Şöyle çıkayım. Öf, öf ya. Vallahi bu korsanlık işi de ne zormuş. Ha? O ses ne ya? Oradan bir ses mi geldi ya? Allah Allah. Ha? Çocuk sen orada ne yapıyorsun? Ah, ah, amca ben buraya geldim de. Şöyle çıkayım. Ay. Ay ay. Dur geliyorum ben. Ha, ah. Şuradan şöyle hop. Çıktım. Çıktım çıktım. Çocuk sen burada ne yapıyorsun? Amca ya bir tane canavar geldi. Kırmızı böyle Venom gibi, Venom'a benziyor aynı. Ona geldi ya. Olamaz. Çabuk gel atla gidiyoruz. Ben şöyle süreyim. Nereye gideceğiz ya? Şimdi görürsün. Dit dit dit. Dudun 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 dudun. Din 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 din. Didin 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 din didin. Dıt dıt. Ah, amca yavaş sür biraz. Düşeceğim ya, Allah Allah. Sakin ol çocuk, düşmezsin. Aa, ne oluyor? Ne oluyor? Hayır. Hayır, ne oluyor amca? Olamaz, canavarlar geldi. Çabuk çabuk atla denize. Ne? Denize mi? Tamam atlıyorum. Ben de geliyorum. Dudun dudun.
Amca neden geldin? Gemi battı ya. Çabuk çabuk yüz yüz. Yüz yüz geliyor geliyor. Olamaz. Çabuk çabuk geçmem lazım. Ay ay. Aa, oh. Çabuk abi yürü. Ah, ah. Çabuk çabuk. Karaya az kaldı. Karaya az kaldı. Tamam geliyorum abi. Wow. Dıdın dıdın dıdın. Abi geliyor. Hayır. Çabuk çabuk geç. Allah. Allah. Didin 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 din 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 din. Eh, ay ay ay. Eh, eh, Allah. Of. Kalktım ya. Çocuk şimdi ne yapacağız? Gemimiz battı. Olamaz ya. Ulan benim bir elime silah geçsin hepsini öldüreceğim hepsini. Silah mı? Bende silah var. Silah kullanmayı nereden biliyorsun sen? Abi beni gördün mü hiç haberlerde ya? Ben şımarık çocuk. Lan sen o musun? Evet abi ya. Daha 32 tane banka soyan birisiyim ben. Oha. Tamam sana silah veriyorum bekle. Al bakalım bu silah senin işini görür. Tamam abi teşekkürler. Artık ben de yoluma döneyim. Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz abi. Kendine iyi bak. Of. Of ya. Bu silah şimdi çok güzel kullanmam lazım. Mermisini bitirmemem lazım. Bütün canavarları geberteceğim. Benim adım şımarık çocuk ulan. Allah ben. Geliyorum. Şimdi ilk önce denizin içindeki canavarı gebertmem lazım. Hemen şöyle geleyim. Bekleyeyim bakalım benim kokumu alır kesin. Allah Allah kafamı suya soktum yanlışlıkla. Gelsin onu hemen öldüreceğim. Hemen hemen. Heh, şöyle bekleyeyim de. Aha geldi. Allah Allah. Oo. Ben ne yaptım?
Ah, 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 ay, ay, ah, kolum kırıldı. Kolum, ah, kolum. Ne yapacağım ben? Ay, ay, ay gebereceğim galiba. Ay imdat. Ay, ay gözüm kararıyor, gözüm kararıyor. Öleceğim galiba. Neredeyim ben? Ah, sen kimsin ya? Hoş geldin çocuk. Demek dünyayı kurtarmak istiyorsun. Ya, ne istiyorsun benden? Bırak beni. Benim canavarların yenebileceğini mi zannettin? O canavarları ben üretiyordum. Olamaz, sen ne biçim bir insansın ya? Neden böyle bir şey yapıyorsun ya? Seni şimdi benim sırrımı öğrendiğin için öldürmek zorundayım. Şimdi söyle bakalım. Ben yıllardır birisini arıyorum ama kim? Kimmiş o? Senin abini. Nerede o? Benim abimi ne yapacaksın ya? Senin abin bana borcunu ödemedi. O yüzden onu öldürmek zorundayım. Allah Allah. Kardeşim ne borcu ya? Bizim borcumuz yok ki. Bak. Bak şimdi. Abini biliyorum. Abin güzel bir çocuk. Terbiyeli bir çocuk ama onu bana yerini söyle çabuk. Onu öldüreceğim. Hayır, hayır öldüremezsin lan. Demek öyle ha. Muzaffer, çabuk yıldırımı açın. Emredersin patron. Hemen açıyorum patron. Aa! Oh, oh. Beni elektrik vererek korkutabileceğini mi zannettin? Dur patron, ben kendim yapmayayım, bana da elektrik çarpıyor. Şöyle hemen. Beni elektrik vererek korkutamazsınız, tamam mı? Söyle. Söyle, abin nerede? Asla söylemem. Çalıştır Muzaffer. Tabii patron. Tamam. Durun durun. Söylemeyeceğim, hayır. Sen bilirsin, çalıştır. Hayır hayır, çalıştırma. Tamam tamam, söyleyeceğim. Söyleyeceğim, tamam tamam söyleyeceğim. Aferin. Adam ol. Şimdi söyle bakalım, abin nerede? Abim saklanıyor. Parti evine gitti. Demek parti evi ha? Peki. <laughs> Biliyor musun, sana bir şey diyeceğim. Ne oldu söyle. Çocuk söyle. Ah, biliyor musun, abim şimdilik orada değil. Nasıl yani? Abim arkanda. Lan. Ha?
Demek beni öldürmeye çalışırsın ha? Ha? Ah, şapkam beni korudu. Ah. Lan ne yapıyorsun sen? Bak yaklaşma, vallahi elektriği veririm ha. Ah, ah, bak. Bırak lan kardeşimi. Seni şimdi gebertirim ha. Ay, ay, sıkıyorum. Aha, buna neden bir şey olmuyor ya? Allah Allah. Dıdın. <laughs> Bana hiçbir şey olmaz. <laughs> Abi bir şeyler yap. Tamam yapıyorum, bekle. Ah, bacaklarım ağrıyor. Tamam öldürdüm ikisini de. Hadi gel gidiyoruz. Tamam abi. Ah, ah, bacaklarım. Çabuk çabuk, iğne getirmiştim ben. Hemen dur dur getireyim iğneyi. İğne burada, dur getir yapıyorum. Abi ne yapıyorsun? Dur dur yapma. Ah, ah, ne yaptın abi? Oh, ah, iyileştim. Hadi gidelim. Dıdın dıdın dıdın. Çabuk hadi gidelim. Tamam tamam gidiyoruz.
Tamam tamam gidiyoruz.
Uf. Çabuk abi kaçalım. Olamaz. O kim ya? Hiçbir yere gitmiyorsunuz. Dın dın dın. Olamaz, Jason bu. Dın dın dın. Hayır gelme. Ne? Hepinizi geberteceğim. Olamaz. Oo, geber lan. Aa, hepinizi geberteceğim lan. Aa, geber. Oh, silah. Silah nerede? Aa! Olamaz elim. Hayır. Aa! Çabuk gidelim kardeşim. Kalk, kalk hadi gidelim. Tamam tamam. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Oh, bunun bedelini ödeyeceksiniz. Oh. Ah. Hepiniz öleceksiniz. Sen öyle sen, hadi gidelim abi. İzlediğiniz için teşekkürler. Devamı gelecek.
Tamam.